Teşekkürler Güven. Evet, meclisin gündeminde Güven Erdoğan bizlerle paylaştı ve yeni yıla kısa bir süre kala öğretmen adaylarının heyecanla beklediği öğretmen atama takvimine ilişkin Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den bir açıklama geldi. Bakan Tekin yeni atama olacağının sinyalini verdi ve bütçenin genel kuruldan geçmesine işaret etti. Konuşacağız, değerlendireceğiz. Değerli bir konuğum var stüdyoda. E, Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan bizlerle. Sayın Geylan, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den bir açıklama geldi. Aslında daha önce Ekim sonunu işaret etmişti. E, şimdi Bakan Tekin yeni atama olacağının sinyalini verdi ve bütçenin genel kuruldan geçmesine de işaret etti. Bu noktada ben sözü size bırakayım.
Evet. E, tabii öğretmen adaylarımız aylardır bekliyor e, hükümetten yeni atama müjdesini.
Hı hı.
Aslında gecikti.
Hı hı. Hı hı.
E, daha önce Sayın Bakanımızın kamuoyuna yapmış olduğu açıklamalarda Ekim ayı gibi e, takvimin başlayacağını ifade etmişti.
Evet.
Hatta bir de rakam telaffuz etmişti. Öğretmen açığımız altmış sekiz bin demişti Sayın Bakan, biliyorsunuz.
Hı hı.
E, tabii Sayın Bakan'ın bu açıklaması e, atama bekleyen genç kardeşlerimize bir heyecan uyandırdı. Ve aylardır da kardeşlerimiz gerek sosyal medya üzerine yapmış oldukları kampanyalarla, gerek e, alanlardan yapmış oldukları eylem etkinliklerle e, gündeme gelmeye gayret ediyorlar.
Hı hı.
E, tabii dün e, Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşüldü, malumunuz, kabul edildi. E, orada e, bir soru üzerine Sayın Bakan e, bütçe meclisten geçtikten sonra e, atama takvimiyle alakalı sürecin e, başlanacağına işaret etti. E, ümit ediyoruz, bekliyoruz. E, tabii bu noktada e, Şubat ayına yetişmesi önem arz ediyor e, malumunuz. Dolayısıyla e, bütçe kabul edilir edilmez e, öğretmen atama takvimine dair e, yasal sürecin başlaması gerekiyor. E, bu nokta beklentimiz, e, öğretmen adayı arkadaşlarımızın beklentisi e, nispeten e, beklentilere karşılayacak şekilde e, yüksek bir sayıyla e, ve adil bir kontenjan dağılımıyla e, öğretmen atama takviminin ilan edilmesidir. Bakın biz Türk Eğitim Sen Genel Merkezi olarak her yıl e, bir çalışma yaparız Meryem Hanım. E, seksen bir il valimiz yazar, yazar, yaz, yaz yazarak illerindeki ne kadar e, norm açığı var ve ne kadar ücretli öğretmen görevlendirilmiş, bunun tespitini isteriz. Hı hı. Bu sene de yapıyoruz. Büyük ihtimalle önümüzdeki bir ay içerisinde tamamlanacak ama ben size geçen senenin rakamlarını vermek istiyorum. Hı hı. Geçen yıl seksen bir il valimizden gelen resmi beyanlara göre e, yetmiş sekiz ilden gelmişti, dört ilden gelmemişti. yetmiş sekiz ilden gelen e, veriye göre yetmiş altı bin beş yüz e, ücretli öğretmen biz görevlendirmişiz. O diğer dört ilde dahil ettiğimiz zaman yani ortalama seksen bin, seksen bin ücretli öğretmen geçen yıl e, görevlendirildi. <clears throat> Ücretli öğretmen nedir? Onu bir kamuoyuna anlatmakta fayda var.
Evet.
Şimdi eğitim öğretim yılı başlar.
Yeterli öğretmen ataması yapılmadığı için ilçe milli eğitim müdürlüklerimiz öğrencilerimizin dersleri boş geçmesin diye ders ücreti karşılığında e, tabiri caizse vekil öğretmen görevlendirir. seksen bindi bu rakam geçen sene. seksen bin çok ciddi bir rakamdır.
Evet.
Oysa ki ücretli öğretmenlik uygulaması bir pansuman tedbiri olması lazım. Hangi durumlarda e, bir tedbirdir? İşte öğretmen doğum iznine ayrılır. Efendim askere gider ya da uzun süre bir sağlık durumundan dolayı rapor alır. Hı hı. Bu tür durumlarda e, bir pansuman tedbiri olarak e, kurumlarımız e, görevlendirir. Hı hı. Ama seksen bin rakamı şunu gösteriyor. seksen bin ücretli öğretmen demek artık ücretli öğretmen uygulamasının bir adeta e, bir öğretmen istihdam modeli haline getirildiğini gösteriyor ki bunu doğru bulmuyoruz asla. Evet. Dolayısıyla ücretli öğretmen görevlendirmesine ihtiyaç kalmayacak sayıda bir atamanın yapılmasını biz hükümetten hasreten bekliyoruz, istiyoruz.
Hı hı. Tam bu noktada şunu soracaktım. Ücretli öğretmen uygulaması öğretmenler tarafından nasıl karşılandı?
Asla doğru değil. Şimdi bunun iki boyutu var e, Meryem Hanım. Birincisi, <clears throat> bakın biz geçen sene yapmış olduğumuz tespitlerde bu yaklaşık seksen bin ücret, ücretli öğretmenin yaklaşık dokuz bininin bırakın eğitim fakültesi mezunu ol, olmayı, lisans mezun dahi olmadığını tespit etmiştik. Yani meslek yüksekokulu mezunu, iki ya da üç yıllık meslek yüksekokulu mezunu kardeşimiz, yaklaşık dokuz bin kardeşimiz e, sınıflarımızda öğretmenlik yapıyor. Aslında öğretmenlik e, olma niteliklerine haiz arkadaşlarımız değil. Bu ayrı bir tartışma konusu. Bir diğeri de ekonomik anlamda çok vehamet bir durumla karşı karşıyayız. Biz hep şunu söyleriz. Ücretli öğretmenlik modern köleliktir. Neden modern kölelik? Bakın, bu arkadaşlarımız, bu meslektaşlarımız girdikleri ders saati kadar ücret alıyorlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nda altmış nokta sıfır beş T L bir ders ücreti saati. Bakın şöyle bir hesap yapalım isterseniz. Bir ücretli öğretmenimiz otuz saat derse girsin haftada. otuz saat. Ki bu çok nadirdir. Yani otuz saat derse giren ücretli öğretmen sayısı çok nadirdir. Velev ki otuz full girsin, otuz saat girsin. altmış çarpı otuz saat değil mi? E, çarpı dört, yani bir ay süresinde full, full girdiğini düşünelim. Yaklaşık sekiz dokuz bin T L civarında bir ücret te tekabül eder bu. Bakın şu an bu ülkede asgari ücret ne kadar? on bir bin dört yüz beş T L değil mi? Şimdi asgari ücret, asgari ücret ne demektir?
Ondan bile az.
Asgari ücret ilave hiçbir nitelik, ilave hiçbir vasıf aranmayan işlerde çalışan e, bir çalışana verebileceğiniz en dip ücrettir.
Evet.
Bunun altında ücret verirseniz bunun cezai müeyyidesi vardır. Diyelim BENGÜTÜRK Televizyonu'nda siz personel çalıştırıyorsunuz. Eğer asgari ücretin altında bir personel çalıştırırsanız S G K gelir size, maliye gelir size, değil mi?
Evet.
E, bir cezai müeyyide e, uygular. Bu suçtur. Ama şu an bu ülkede Meryem Hanım binlerce öğretmenimiz Binlerce ücretli öğretmenimiz asgari ücretin altında çalıştırılıyor. Aslında bizatihi devletin kendisi suç işliyor. Bu olayın matematik boyutu, bir de insani boyutu var. Siz eğitim fakültesi bir mezunu bir öğretmenimizi asgari ücretin altında çalıştıramazsınız. Bana göre bu, bu ülkenin ayıbıdır. Bu ayıptan bu ülkeyi kurtarmanın yolu da nedir? Hı hı. Ücretli öğretmen görevlendirmesine gerek kalmayacak sayıda efendim öğretmen ataması yapmaktır. Şu an beş yüz binin üzerinde eğitim fakültesi mezunu genç kardeşimiz işsiz ve atama bekliyor. Hı hı. Evet, bu çok büyük bir rakamdır. Ama bir şekilde bu yekünü eritmenin de yollarını aramamız lazım. Bu da işte on beş bin atamayla yıllık yirmi bin atamayla çözülecek bir sorun değildir. Dolayısıyla e, inşallah Şubat'ta beklediğimiz atamada e, Sayın Bakanımızın e, geçen ay ifade ettiği gibi altmış sekiz bin öğretmen açığımız var demişti ya. Hı hı. Gelin Sayın Bakanım, bu altmış sekiz bin öğretmen açığını giderelim. Şubat ayında bu açığı giderelim. En azından e, altmış sekiz bin genç meslektaşımızın sorunu çözmüş oluruz. Tabi burada o, o daha temel bir sorun da var. Onu da yeri gelmişken ifade etmek isterim. Şimdi beş yüz binin üzerinde e, genç meslektaşımız bekliyor.
Evet.
Ama her yıl bizim fakültelerimiz ortalama kırk bin mezun veriyor. Yani aslında bu birikmiş dağ her yıl geçen yıl büyüyor, artıyor.
Bu noktada nasıl bir çözüm?
Çözümü şudur. Çözümü şudur. Bir kere üniversite açarken, eğitim fakültesi açarken ülkemizin ihtiyaçlarına binaen onun paralelini açmak lazım.
Hı hı.
Yani maalesef e, çoğu zaman ülkemizde e, üniversite açılırken ya da fakülte ya da başka programlar açılırken bir takım yerel, siyasi, ekonomik kaygılarla efendim e, biz bunlara e, başlıyoruz. Böyle olmaz.
Hı hı.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı ile Yükseköğretim Kurulu oturacak. Diyecek ki ya bizim ülkemizin önümüzdeki on yılda, önümüzdeki yirmi yılda şu branştan şu kadar öğretmen ihtiyacı var diye bir planlama yapacak.
Hı hı.
Ve o, o ihtiyaca paralel, mütenasip şekilde eğitim fakültelerinin sayısı ve kontenjanı belirlenecek. Böyle yapmazsak ne olur? İşte böyle yapmazsak şu an olduğu gibi beş yüz bin fakülte mezunu kardeşimiz işsiz kalır.
beş yüz bin. Hı hı.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir eğitim fakültesi mezunu ne iş yapar? Eğitim fakültesi diploması ne işe yarar öğretmen olmaktan başka? Dolayısıyla bunu, bunu görmek lazım. Bazen bir kısım yöneticiler şöyle ifadelerde bulunuyorlar. Diyorlar ki efendim biz her fakülte mezununu atamak zorunda değiliz. Öyle şey olur mu? Atamak zorundasınız. Atamak zorundasınız efendim. Çünkü eğitim fakültesi diploması bu ülkede tırnak içerisinde öğretmen olmaktan başka bir işe yaramaz. Onun için ben bu noktada e, sorun daha temelden çözecek tedbirlerin alınmasını ama mevcut birikim, birikmişliği de e, yönetmek için e, yeterli sayıda bir atama e, planlaması yapmasının elzem olduğunu düşünüyorum.
Sayın Geylan, şimdi e, bir nebze de olsa içini ferahlattı öğretmenlerin bu açıklama, bakandan gelen bu açıklama. E, şimdi tam olarak ne zaman yapılacak ve kontenjanlar nasıl belli olacak? Nasıl belli oldu mu ya da şu anda?
Yok, belli olmadı, belli olmadı. Tabii Sayın Bakan dün komisyondaki konuşmasında e, öğretmen atama takvimiyle alakalı bir planlama yapılacağını ifade etti.
Hı hı.
Ki daha önce de bunu birkaç defa kamuoyuna yönelik yapmış olduğu açıklamada ifade etmişti.
Hı hı.
Bütçenin kabul edilmesinden sonra dedi e, kamuoyuyla paylaşacak büyük ihtimalle. Sanırım Aralık ayı içerisinde bütçe maratonu nihayete erecek tahmin ediyorum.
Evet.
E, işte meclis bütçe sonrası bir tatile giriyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Tatile girmeden hemen bu işi halletsinler <laughs> istiyoruz biz. E, ki Şubat dönemine yetişsin. Şubat atamasına yetişsin.
Hı hı.
Tabi burada öğretmen ataması demişken sanırım Elim Hanım e, bu mülakat konusuna değinmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü e, genç kardeşlerimizin e, önemli bir sıkıntısı da mülakatla atama yapılacak olması. Biliyorsun bundan yaklaşık bir ay önce Sayın Yusuf Tekin e, öğretmen atamalarında e, mülakat yapılacağını, mülakat komisyonlarının, komisyonlarının takdir hakkını kullanacağını ifade etti. E, kamuoyu çok iyi e, takip etmiştir. iki bin on sekizden beri e, öğretmen atamalarında mülakat puanı e, aslında işlevsiz hale getirildi. Nasıl getirildi? Adayın K P S S yazılı puanı neyse mülakat puanı e, aynısı verildi.
Eşit.
Dolayısıyla e, dolaylı olarak e, mülakat iş, işlevsiz hale getirildi. Evet, mevzuatta mülakat var.
Hı hı.
Var, kanunda mülakat var. Ama iki bin on sekizde Sayın Ziya Selçuk Bey'in bakan olmasına itibaren e, mülakat bu şekilde iş, işlevsiz hale getirildi. Şimdi e, geride bıraktığımız ay, bir ay içerisinde birkaç açıklamasında Sayın Bakan mülakatın yapılacağını, mülakatta komisyonların takdir hakkını kullanacağını, hatta kırk beş dakikalık mülakatlar olacağını, e, efendim asla e, kulak yenmeyeceğini, e, hatta bir konuşmasında biz inançlı insanlarız dedi, biz dedi kulak yenmesine gönlümüz razı gelmez dedi. E, tabii ki bu e, beyanlara itibar ediyorum ama şu gerçeği görmek lazım. Şimdi mülakatı yapacak olan bir insan. Mülakatı bir yapay zeka uygulaması yapmayacak.
Hı hı.
Doğru mu?
Öyle.
İnsan yapacak. Şimdi mülakat komisyonunda görev alan arkadaşlarımız, meslektaşlarımız ne kadar inançlı olursa olsun, ne kadar adil olmaya gayret gösterse göstersin, adaletten sapma olmaması mümkün değil. Niye mümkün değil? Çünkü, çünkü o komisyon üyesinin, mülakat yapacak komisyon üyesinin bilgi birikimi, değil mi? Algı kapasitesi, o günkü haleti ruhiyesi, psikolojisi, tüm bunlar mülakat komisyon üyesinin takdirini etkileyen temel faktörlerdir, unsurlardır. Yani e, adil olma gayreti, inançlı olma durumu, bu fiziksel gerçekleri tolere edemez. On binlerce adayın yarıştığı bir mülakat sürecinde sıfır nokta sıfır bir puanlık bir sapma dahi adayı onlarca e, sırada aşağı ya da yukarı çekebilir.
Bu vebali alamayız diye düşünüyorum ben. Bu vebali kimse almamalı zaten. Ben onun için bir kez daha sizin aracınızla Sayın Yusuf Tekin'e çağrıda bulunuyorum. Evet, niyetimiz halis olabilir ama sonuçlar itibariyle binlerce genç meslektaşımızın, öğretmen adayının hakkının yenmesine e, neden ol- olacak bir zemine fırsat vermeyelim. Ki zaten Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz e, seçimi öncesinde e, canlı yayınlarda, e, televizyon programlarında çok net şekilde ifade etti.
Evet.
Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanımız? Görevin gerektirdiği zorunlulukların dışındaki kamuya alımlarda mülakatı kaldırıyoruz dedi.
Evet.
Ayrıca bu, bu beyan aynı zamanda AK Parti'nin, iktidar Partisi'nin seçim beyannamesinde de aynıyla yer aldı. Şimdi hal böyleyken e, Sayın Cumhurbaşkanımızın sözünü de havada bırakacak e, tedbirlere girmemek lazım.
Değil.
Hı hı. Tabii e, Sayın Yusuf Tekin buna dair bir soruya cevap verirken şunu ifade etti. Yani görevin gerektirdiği zorunluluklar ifadesi vardı ya hı hı. Sayın Cumhurbaşkanımız ifadesinde. Efendim öğretmenlik çok önemli meslek. Çok mühim meslek, çok kutsal bir meslek. Yani öğretmenliğin e, de aranan nitelikleri de Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasında vurgu yaptığı görevin gerektirdiği zorunluluklar kapsamına aldı Sayın Bakanımız. Ama bu doğru, doğru yaklaşım değil. Şimdi buradan yola çıkarsak her mesleğin kendine özgü, kendine has e, aranan nitelikleri, durumları vardır. O zaman biz bütün alımlarda, bu kamuya bütün alımlarda mülakat yapalım buradan yola çıkarsak. E o halde o zaman Cumhurbaşkanımızın beyanı, sözü, taahhütünü biz nereye koyacağız? Onun için ben Yusuf Tekin'e meslektaşlarımız adına, genç meslektaşlarımız adına rica ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın sözünü havada bırakmasınlar. Mülakatı kökten, mevzuattan kaldıralım. Adaylarımız girsin efendim e, K P S S'ye. On binlerce, yüz binlerce adayla yarışsın. Başarılı olan atansın. Ha buradan <clears throat> şu karşı eleştiri gelebilir. Efendim biz işte sadece bir yazılı sınavla nitelikli öğretmen seçemiyoruz. Onun için mülakat yapmalıyız. Bir eleme süreci yapmalıyız diyorlarsa biz o, o nokta şunu öneriyoruz sendik olarak. Tamam, bir eleme yapacaksak, bir değerleme yapacaksak bunu eğitim sürecinde yapalım.
Evet.
Gelin, daha önce vardı. Öğretmen liselerimizi yeniden açalım. <clears throat> Öğrencimiz öğretmen olma arzu ve hedefiyle öğretmen lisesini tercih etsin. Orta öğrenim düzeyinde belki öğrencimiz niyeti değişecek, hedefi, arzu, ideal değişecek. Belki başka bir alana ee, kayacak. Hı hı. Kaymadı mı? Hala öğretmen olma arzusunu koruyor mu? O niyet ve arzuyla eğitim fakültesine girsin. Eğitim fakültelerimizin, beş yıllık eğitim fakültelerimizin son sınıflarını Aynen tıp eğitimindeki internlükte olduğu gibi biliyorsunuz internlerimiz ne yapar? E, tam zamanlı olarak hastanede eğitimini sürdürür.
Evet.
Gelin eğitim fakültemizin son sınıfını tam zamanlı okulda staj, uygulama yapalım.
Uygulamalı olarak eğitim bir nevi.
Belki öğrencimiz <clears throat> okula girdiği zaman, sahaya indiği zaman öğrenciyle, idareyle, veliyle muhatap olduğu zaman ya bu meslek bana göre değil diyecek belki. Belki niyet değişecek.
Diyecek, evet.
Değişmedi mi? Hala öğretmen olma arzusu ve hedefini e, koruyor mu kardeşimiz? Girsin K P S S'ye, başarılı olsun, atansın.
Hı hı.
İşte o nitelikli öğretmendir. Bir eleme yapacaksak, bir değerleme yapacaksak bu öğretmen yetiştirme sürecinde biz bunu yapalım. Yoksa işte bilmem on beş yıllık, on üç, on dört, on beş yıllık bir eğitim sürecini tamamlamış, kapı gibi eğitim fakültesi diplomasını eline almış bir öğretmenimize otuz dakikalık, kırk beş dakikalık bir mülakatta senden öğretmen olmaz deyip kapıdan göndermeyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ailesi de yazık. O gencimizin yapmış olduğu eğitim yatırımda yazık olur demek istiyoruz.
Emeklerine de yazık.
Onun için e, ilk sözümü en son tekrar söyleyeyim. <laughs> Sayın Yusuf Tekin, Sayın Bakanım gelin.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sözünü havada bırakmayın.
Hı hı.
Yüz binlerce genç meslektaşımızın hayallerini, ümitlerini kırmayalım, rencide etmeyelim. Mülakat uygulamasını kökten efendim tedavülde kaldıralım diyoruz.
Hı hı. Şimdi Sayın Geylan, e, Bakan aslında şu soru da soruldu. Aslında binlerce öğretmenin merak ettiği yirmi dört Kasım'da ikramiye olacak mı sorusu soruldu.
Evet.
E, o da şu şekilde bir yanıt verdi. Biz kendi politikamızı kendimiz yürütüyoruz nihayetinde. Maliye Bakanlığımızla istişare halinde öğretmen arkadaşlarımızın ekonomik problemlerini çözmeye çaba sarf ediyoruz dedi. E, şimdi yirmi dört Kasım'da bekleniyor mu? Neler söylersiniz?
Evet.
Olacak mı bir ikramiye?
Aslında öğretmenlerimiz her yirmi dört Kasım'da bekliyor bunu.
Evet.
Bekliyor. Ama bugüne kadar hayata geçmedi.
Hı hı.
İnşallah Sayın Yusuf Tekin bir ilke imza atar.
Hı hı.
İnşallah ilke imza atar. Ve yirmi dört Kasım'da sadece sözlerle değil, sözlerle değil, bir ikramiye vererek de öğretmenlerimizi onur eder, takdir eder diye bekliyoruz.
Hı hı.
Biz zaten <clears throat> buna dair Türk Eğitim Sen olarak bir kampanya da başlattık aslında. Ee, milletvekillerimize bir talepte bulunduk. Gelin bu yirmi dört Kasım'da öğretmenlik mesleğinin e, saygınlığını, itibarını, öğretmenlerimizin gayretini, emeğini takdir etmek anlamında bir ikramiye ile efendim e, onur edelim talebini ortaya koyduk.
Hı hı.
E, hatta yeri gelmişim buradan teşekkür ediyorum. E, Nevşehir Milletvekilimiz, e, Sayın Genel Başkan Yardımcımız Filiz Kılıç Hanımefendi de e, Türkiye Eğitim Sen'in e, bu talebini dün e, Plan Bütçe Komisyonu'nda ifade etti.
Evet.
Sesimize ses oldu.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. <clears throat> İnşallah bu hayata geçirilir. Ee, öğretmenlerimiz gerçekten ekonomik anlamda aslında bütün kamu çalışanları, özelde öğretmenler, genelde bütün kamu çalışanları maalesef e, zor durumdalar.
Hı hı.
Bakın bugün göreve yeni başlayan bir öğretmenimizin almış olduğu maaş ne kadar biliyor musunuz?
Hı hı.
yirmi üç bin iki yüz T L.
yirmi üç bin iki yüz T L. Bugün yirmi beş yıllık, otuz yıllık bir öğretmen eğer uzman ya da baş öğretmen değilse aldığı maaş yirmi beş yirmi altı bin civarında. Şimdi yirmi üç bin iki yüz T L çok komik bir rakamdır. Şu an biliyorsunuz son düzenlemeyle en düşük memur maaşı nereye geldi? Yaklaşık yirmi iki bin T L'ye geldi.
Evet.
Aslında şu an öğretmenlerimiz en düşük maaş alan memur statüsüne düşmüş durumda yirmi üç bin iki yüz T L'de. Onun için bu noktada öğretmenlerimizin ve genelde kamu çalışanlarının ekonomik sıkıntıların çözüm noktasında bir takım ilave tedbirlerin alınması şarttır. Bu arada bir başka kampanyamız da bizim ek ders ücretlerimizin artırılması, yüzde yüz artırılması talebiyle bir imza kampanyası düzenlemiştik. Şu an tamamladık.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki günlerde Sayın Milli Eğitim Bakanımıza takdim edeceğiz bu talebimizi. Ki Sayın Bakan da bazı açıklamalarında ek ders ücretlerinin düşük olduğu ve e, e, <clears throat> e, yükseltilmesi noktasında e, bu gerçekliğe vurgu yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, şu an altmış nokta sıfır beş T L. Bakın şu an bir ders saat e, ücreti öğretmenin altmış nokta sıfır beş T L. Bu çok komik bir rakamdır.
Hı hı.
Bakın siz diyelim evinizde bir tadilat işleriniz, işiniz var.
Hı hı.
Bir usta çağırın, bir işçi çağırın. En, en düşüğü bin lira ile geliyor.
Evet.
Ile geliyor. Dolayısıyla e, en azından e, bu altmış nokta sıfır beş T L'lik ek ders ücretinin yüzde yüz artırılması noktasındaki talebimizin de e, gerek Milli Eğitim Bakanlığı ve özellikle gerekse Maliye Bakanlığı nezdinde efendim karşı bulmasını bekliyoruz inşallah.
Hı hı. Sayın Geylan, son olarak şunu da sormak istiyorum. Sizler Türk Eğitim Sen olarak dile getiriyorsunuz ama bu ekranlardan da dile getirelim. Öğretmenlerimizin taleplerini alalım size.
Öğretmenler, şimdi şunu görmek lazım. Eğitim bu ülkenin geleceğini inşa eden bir süreç.
Hı hı.
Bakın e, Sayın Cumhurbaşkanımız ve devletimiz ortaya koyduğu bir Türkiye Yüzyılı vizyonu var biliyorsunuz.
Hı hı.
Biz Türkiye Yüzyılı'nı eğitimle inşa edeceğiz. Bu tartışma götürmez bir gerçektir değil mi? Eğitimin de taşıyıcı kolonu asli unsur öğretmendir. Dolayısıyla öğretmenlerimizi huzurlu kılmadan, öğretmenlerimizin motivasyonunu üst seviyeye çıkarmadan, problemlerini çözmeden, beklentilerini karşılamadan biz eğitimde istendik verimleri alamayız.
Hı hı.
İşte biraz önce ifade ettik.
Hı hı.
En başta öğretmenlerimizin ekonomik sorunların giderilmesi, giderilmesi noktasında ilave tedbirler mutlaka hızlıca hayata geçirilmesi lazım.
Hı hı.
Öğretmen açığının giderilmesi lazım. Biz hep söylüyoruz. En güzel binaları yapabilirsiniz. O binaları en son teknolojik efendim donanımla donatabilirsiniz. Fiziksel ihtiyaçlarını giderebilirsiniz. Ama sınıfta öğretmeniniz yoksa bu yatırım heba oluyor demektir. Onun için öğretmen açığı bana göre öğretmen açığını gidermek eğitimin en temel, en öncelikli çözüm bekleyen sorunudur diye düşünüyorum. Onun dışında öğretmenlerimiz yaşamış, yaşamış olduğu tayin nakil sorunları var. Şimdi özellikle e, mazeret durumundan, eş durumundan tayin bekleyen sözleşmeli meslektaşlarımız var. Bunlar tayin hakkı yok. Bunun bir an önce hayata geçirilmesi lazım.
Geride bıraktığımız dönemde biliyorsunuz dört yüz altmış yedi bin dört B'li kadroya aldı hükümet. Ki bunlar içerisinde önemli sayıda öğretmen arkadaşımız da vardı. Ama bu arkadaşlarımız kadroya geçtiler. Ancak üç yıllık çalışma süresini tamamlamadığı için eş durumu tayin hakkından mahrumlar. Olmaz. Sözleşmeden kadroya geçen meslektaşımız kadrolu diğer meslektaşının sahip olduğu bütün hakları eksiksiz kullanabilmelidir. O zaman bunun bir anlamı kalmıyor. Hani A M M tabir, tabir vardır ya, doğan görünümlü şahin derler. Hı hı. Bu ona benziyor. Evet, kadroya aldık sizi ama kadrodan kullandığı bir takım haklardan mahrumsunuz. Bu olmaz. Onun için sözleşmeden kadroya geçen arkadaşlarımızı doğan görünümlü şahin olmaktan kurtarmalıyız. Kurtarmalıyız. Bir de bu sözleşmeli sistemi kaldırmalıyız artık. Kamuda aynı işi yapan kamu çalışanları aynı statüde istihdam edilmeli. Şimdi bir kısım meslektaşımız dört A kadrosunda kadrolu çalışıyor. Özellikle son dört beş yıldır atanan bir kısım meslektaşımız da dört B statüsünde sözleşmeli atanıyor. Bunu doğru bulmuyoruz. Aynı işi yapıyorlar. Hattı zatında dört B'li kamu personeli çalışma altı yüz elli sayılı Devlet Memurlar Kanunu dört B maddesinde devletin sürekli olmayan işlerinin gördürülmesi amacıyla geçici personel istihdamı sağlamak için kamu idaresine verilmiş bir ruhsattır aslında. Ama geldiğimiz noktada yüz binlerce dört B'li memur e, biz istihdam ettik. Yani dört B'li e, istihdam usulünü bir ruhsat olmaktan çıkarmışız.
Hı hı.
Efendim asal temel bir memur istihdam modeline getirmişiz. Bunu doğru bulmuyoruz. Kamuda çalışan bütün kamu çalışanlara aynı statüde istihdam edilmelidir. Nitekim biraz önce ifade ettim. Hükümetimiz dört yüz altmış yedi bin dört B'liyi <clears throat> kadroya geçirdi değil mi? <clears throat> Bunun anlamı şudur bana göre. Hükümet şunu demek istedi bize. Ey dört B'li kamu çalışanları, ben hükümet olarak diğer meslektaşlarınızdan farklı şekilde sizi dört B'li istihdam etmekte yanlış yaptım. Şimdi bu yanlışımdan dönüyorum. Sizi kadroya geçiyorum demektir. Aslında bu bir yanlışın efendim ee, tedavi edilmesi anlamına gelir. Ama hükümet ne yapıyor şu anda? dört B'li atamaya devam ediyor. Yani daha önce düzeltmiş olduğu bir yanlışı, yanlış uygulamayı devam ettiriyor. Temel talebimiz başta öğretmenlerimiz olmak üzere kamuda aynı iş, iş yapan bütün meslektaşlarımızın aynı statüde istihdam edilmesini diyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, yeni yıla kısa bir süre kala öğretmen adaylarının heyecanla beklediği öğretmen atama takvimine ilişkin Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den bir açıklama geldi. Bakan Tekin yeni atama olacağının sinyalini verdi ve bütçenin genel kuruldan geçmesine işaret etti. Bizler de süreci e, avukat, çok özür diliyorum, e, öğretmenlere atamayı konuştuk. Türk Genel Türk Eğitim Sen Genel Başkanı e, Talip Geylan'la birlikte değerlendirdik. E, şimdi sıradaki gelişmelerle devam